Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 29 Haziran Cumartesi günü Antalya Hipodromu'nda koşulacak olan yarışları değerlendireceğiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Günün ilk koşusu 3 yaşlı 3 yukarı İngilizlerin 1400 metre mesafeli sentetik pistte gerçekleştirecek olan bu yarışta benim ilk atım 3 numaralı İsyan Arzum olacak. İsyan Arzum genel form durumu itibariyle ve Muhammed Birbilgin avantajıyla birlikte ben de ilk sıradaki yerini aldı. İkinci olarak 1 numaralı Cassius King diyorum. Cassius King son iki koşusu gerçekten güzel. Son koşusunda gayet hoş, gayet göze güzel gözükür bir şekilde kazandı. İkinci sıradan 1 numaralı Cassius King demek istiyorum. Son olarak da 2 numaralı Nice demek istiyorum. Bu üç isim bu gruptan fazlasıyla yeterli. Bu koşuda birinci dörtlü Ganyan'da başlayacak. Biz bu üç isimle birlikte bu koşuyu geçebileceğimizi düşünüyorum. Geldik günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli kum pistte koşulacak şartlı 4 dişi yarışında. Ben ilk sıradan 6 numaralı Super Palace diyorum. Super Palace'ın ne kadar arası olsa da 7 ay gibi bir arası gözüküyor. Ama bu 7 aylık işinde Antalya Hipodromu'nda gayet tatminkar, gayet fazla sayıda galabı bulunuyor. Grubun uygunluğuyla birlikte ben 6 numaralı Super Palace'ı ilk sıradan değerlendirmek istiyorum Kadir Tokaçoğlu idaresinde. İkinci sıradan 1 numaralı Wings of Gold demek istiyorum. Wings of Gold'un da genel form durumu gayet güzel. Son koşuları da gayet başarılı. İbrahim Sefa Söğüt idaresinde 1 numaralı Wings of Gold ben de ikinci sıradan yerini aldı. Üçüncü sıradan 2 numaralı Forever Good demek istiyorum. Forever Good da Ateşler Ekürüsü'ne ait bir safkan. Forever Good'un da her ne kadar son iki koşusunda istediğini verememiş olsa da bugün grubun uygunluğuyla birlikte özellikle favori safkan 6 numaralı Super Palace'ın arası ve diğer koşan safkanların form durumunun çok iyi olmamasıyla birlikte burada 2 numaralı Forever Good da kendisine bir şans yaratabilir. Son olarak da Serkan Yıldız idaresinde start alacak olan 3 numaralı Uygur'un Kızı demek istiyorum. Serkan Yıldız Uygur'un Kızı'na 5 kere bindi. 2 kere kazandı, 3 kere de ikincilik elde etti. Kantarmasını çok yakından tanıyor. Bu koşudaki sıralamamızı tekrar edecek olursak eğer 6 numaralı Super Palace, 1 numaralı Wings of Gold, 2 numaralı Forever Good ve 3 numaralı Uygur'un Kızı şeklinde olacak. Geldik günün 3. koşusuna.
Günün 3. koşusu Altılı Ganyan'da bu koşuda itibariyle startı verilmiş olacak Altılı Ganyan'ın. Benim ilk ismim 7 numaralı Beren Kız olacak. Beren Kız'ın özellikle son 3 koşusunu da gayet beğendim. Bu koşulara 10. olduğu 2100 metre mesafeli yarış da dahil. Son 3 koşusunu gerçekten beğendim. Bu isim form durumu gerçekten bana göre çok iyi. Totasal olarak iyi olmasa da bana göre çok iyi. Her an yarış kazanabilecek bir isim. Grup çok müsait, çok uygun. Bu grupta 50 kilo Gökhan Yıldız'la birlikte kendini fotoya atabilir. İlk sıradan 7 numaralı Beren Kız. İkinci sıradan grubun potansiyelli ismi olan 1 numaralı Selcan Hatun demek istiyorum. Selcan Hatun bu gruptaki isimlerden çok daha iyi bir isim. İkinci sıradan 1 numaralı Selcan Hatun diyorum. Üçüncü sıradan 3 numaralı Özkehribar diyorum. Özkehribar'da genel form durumu tatminkar, uygun grupta kendini kazanır da görebiliriz. Sonrasında 2 numaralı Mahir Nurum diyorum. Yine İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte start alacak olan bu isim. Sefa Söğüt'le daha önce bir ikincilik, bir üçüncülük elde etti. Grup dediğim gibi çok müsait. Mahir Nurum'u da kazanır hanesinde görebiliriz. Sonrasında 4 numaralı Şaşkova diyorum. Şaşkova'ya Alican İnci 2 kere bindi, 2 kere de yarış kazandı Şaşkova. Bugün 3'te 3 yapabilirler. Şaşkova kendisini çok yakından tanıyan jokey ile birlikte burada kendisini kazanır hanesinde görebiliriz. Sonrasında da 5 numaralı Angel of Mountains demek istiyorum. Bu koşuyu sigortalamak istiyorum. Angel of Mountains'la birlikte sıralama tekrar edecek olursak eğer 7 numaralı Beren Kız, 1 numaralı Selcan Hatun, 3 numaralı Özkehribar, 2 numaralı Mahinur'um, 4 numaralı Şaşkova ve son olarak da 5 numaralı Angel of Mountains şeklinde olacaktır. Geldik günün 4. koşusuna. Günün 4. koşusu kısa vade 6-3 yaşlı Arapların 1400 sentetik yarışında. Ben ilk sıradan 2 numaralı Utkan demek istiyorum. Muhammed Mirbilgil idaresinde koşacak olan bu isim. Bana göre startla birlikte liderliği Utkan alacaktır. Utkan startla birlikte liderliği alıp kendisini fotoya atmaya çalışacak Muhammed Mirbilgin'le. Bunu da başarabilir Utkan. Utkan bu isimlerden biraz iyi bir isim. Fotoya atmaya çalışacak Utkan kendini. İkinci sıradan 1 numaralı Aşık Paşa diyorum. Genel form durumu gerçekten çok tatminkar, çok güzel.
Üçüncü sıradan 4 numaralı Akaydın demek istiyorum. Son koşusu her ne kadar hayal kırıklığı olsa da grubun müsaitliğiyle birlikte Akaydın burada Kadir Tokaçoğlu idaresinde yarışı kazanabilir. Sonrasında 6 numaralı Esmer Dağ diyorum. Esmer Dağ'ın da gayet form durumu iyi. Alican İnci ile birlikte bu koşuda bir sürprizi gerçekleştirebilir. Sonrasında da son olarak 8 numaralı Zehir Bike demek istiyorum. Zehir Bike'ye İsmail Dinar'dan başka bir isim binmedi bu zamana kadar. Çok yakından tanıyor. İsmail Dinar yarış hayatı boyunca bu isme 5 kere bindi. Yakaladığımız galoplardan da tamamını İsmail Dinar yaptırdı. Yani sadece bir kere Eren Dursun Ökten galop yaptırdı olarak gözüküyor yakaladığımız kadarıyla. Onun dışındaki tüm galoplarını da İsmail Dinar yaptırdı. Atı çok çok yakından tanıyor. Bu koşuda da favorilerin dışına çıkarsa eğer sürprizi Zehirbike gerçekleştirebilir. Sıralama tekrar edecek olursak eğer 2 numaralı Utkan, 1 numaralı Aşık Paşa, 4 numaralı Akaydın, 6 numaralı Esmer Dağ ve son olarak da 8 numaralı Zehirbike şeklinde olacak. Geldik günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusunda bizim bir bankomuz olacak. O da 6 numaralı Süpermen. Süpermen'in son koşusundan bir koşu önce gerçekleştirdiği ikinciliği çok beğendim. O gün Kılınç Bey gibi bir isme geçildi. O ikinciliğini çok beğendim Süpermen'in. Gerçekten bana göre çok iyi bir ikincilikti. Özellikle aradan sonra Urfa'da bir yarış gördü. 3. oldu. Urfa'daki yarıştan sonra Adana pistinde koştu. 1900 çimde o koşusundan ikincilikle ayrıldı. Son olarak Antalya'da kısa vade 6 koşudan üçüncülükle ayrıldı. Ama o gün Yiğit Kardeş gibi bir isme geride geçildi. Yiğit Kardeş, Berke'nin kızı gibi isimlere geçildi. Onlara geçirmesi de gayet normaldi. Bugün müsait rakipleri yanında Süpermen koşuyu kazanacaktır. Bizim de bankomuz olacak. Herhangi bir aksilik olmazsa eğer koşuyu kazanmasını bekliyorum bu ismin. Geldik günün 6. koşusuna. Günün 6. koşusu Maiden dişi 2 yaşlı İngilizlerin 1200 sentetik bu yarışında. Ben ilk sıradan 5 numaralı Muğlalı Vargas demek istiyorum. Muğlalı Vargas ilk koşusunu çok beğendim bu ismin. İkincilikle ayrıldı sahadan. İlk koşusundan sonra buraya gelirken 7 tane galobunu yakaladım bu ismin. 7 tane güzel galobunu yakaladım 56 günlük arasında. Kadir Tokaçoğlu ile birlikte kendini fotoya atabilir. İkinci atım 8 numaralı Windmain olacak. Windmain'i de ilk koşusundan beri takip ediyoruz. Windmain kendini bir şekilde içeriye atamadı. Adana pistinden tanıyoruz bu ismi. Bugün ön grubun arkasında bekleyip yani son 100 metrede liderliği alabilir Mustafa Çiçek'le birlikte. İkinci sıradan 8 numaralı Windmain. Üçüncü sıradan 7 numaralı Saha Yakut demek istiyorum. Saha Yakut'un da ilk koşusunu gerçekten beğendim. Sadık Altay'la birlikte start almıştı o gün. Son koşusunda istediğini veremedi. Üçüncü sıradan uygun grupta kendine bir şans yaratabilir. Sonrasında 4 numaralı Mrs. Glomar demek istiyorum. Muhammed Mirbilgin avantajı var bu ismin. 22 tane galobu var bu koşuya gelirken. Galopları çok beğendim galoplarını. İdman pistinde de güzel gözüküyordu bu isim. Muhammed Mirbilgin'le start alacak 4 numaralı Mrs. Glamour'ı da 4. sıradan değerlendirmek istiyorum. Son olarak da 2 numaralı Diamond of Bodrum demek istiyorum. Bekir Mert Mırık'la birlikte. Diamond of Bodrum'da bu ilk koşusunu gerçekten çok beğenmiştim. İlk koşusunda kapalı gözlük kulaklıkla start aldı. Bugün Dilbağ takısı da eklenecek bu isme. Ön grubun arkasında bekleyip düzlük yarışı seyrettirebilir bizlere. Buraya gelirken de 7 tane galobuna ulaştım bu ismin. İdman pistinde de çok iyi gözüküyordu. Son olarak da 2 numaralı Diamond of Bodrum diyorum. Sıralama verecek olursam eğer 5 numaralı Muğlalı Vargas, 8 numaralı Windmain, 7 numaralı Saha Yakut, 4 numaralı Mrs. Glomar ve 2 numaralı Diamond of Bodrum diyorum. Geldik günün 7. koşusuna. 7. koşusunda 3 yaşlı İngilizler 2100 metre mesafeli bu koşuda start alacak 5 isim var. 1 numaralı Empire of Star. AGF'si çok yüksek çıkmış bu ismin. Ama ben ilk sıradan 3 numaralı Nal Döken Rüzgarı demek istiyorum. Bekir Mert Mırık'la birlikte start alacak bu isim bende ilk sıradan yerini aldı. Koşuda çok net bir bana göre gidişat avantajı var bu ismin. Yani startla birlikte bence liderliği alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz bu isimden. Ben ilk sıradan 3 numaralı Nal Döken Rüzgarı diyorum. İkinci sıradan da grubun potansiyelli ismi 1 numaralı Empire of Star diyorum. Ve son olarak da koşudaki sürpriz ihtimalini düşünerek grubun da çok çok sert bir grup olmamasıyla birlikte 2 numaralı Brilante demek istiyorum.
Brilante potansiyelli bir isim. Yani son koşusu kısa vade 6. Yine Naldöken Rüzgarı ve Empire of Star'la birlikte start aldı. O gün istenileni veremedi. Ama bugün çok daha farklı bir koşu izleyebiliriz kendisinden. Son olarak da koşuyu sigorta altına almak adına 2 numaralı Brilante demek istiyorum. Sıralama tekrar edecek olursam eğer 3 numaralı Nal Döken Rüzgarı, 1 numaralı Empire of Star, 2 numaralı Brilante şeklinde olacak. Geldik günün 8. koşusuna. Günün 8. koşusu 3 ve yukarı İngilizler 1700 sentetik yamak koşusu şartlı 3. Yamak 1 statüsündeki aprantiler at binecek. Apranti koşusu olması neticesinde de ters bir netice çıkabilir bu koşudan. İlk olarak 2 numaralı Punk Mahal'le başlamak istiyorum. Punk Mahal eski gücünde, eski kuvvetinde değil. Bunun ben de farkındayım. İstenilen yarışları koşmuyor. Bunun da farkındayım. Ama 6 ay gibi, 4 ay gibi bir arası vardı bu ismin. 4 ay aradan sonra 4 tane yarış gördü. Bu yamak koşusunda Punk Mahal gidişat avantajını da elinde bulunduracak. Yani bana göre Punk Mahal'in kafayı alması gerekiyor. Yani önlere de gitmesi gerekiyor Punk Mahal'in. Burada çok ön tarafı aman aman isteyen bir isim de yok. 2 numaralı Punk Mahal benim ilk atım olacak. İkinci olarak da tabii gruptan çok büyük bir isim. 1 numaralı My Pride. My Pride için grup çok uygun. İkinci sıradan My Pride diyorum. Üçüncü sıradan 4 numaralı Encanto diyorum. Özellikle Encanto'nun inen kardeşimiz Enes Üstün. Bana göre çok ileride başarılı olabilecek bir isim Enes Üstün. Ben Enes Üstün'ün binişini gerçekten beğeniyorum. Daha önce birkaç videoda daha karşıma çıktı. Yani video çektiğimiz zaman Enes Üstün hakkında daha önce konuştuğumu hatırlıyorum. Enes Üstün bana göre gerçekten yani binişi diğer aprantilere kıyasla çok daha iyi. Kardeşimize de başarılar diliyoruz Enes Üstün'e. 3. sıradan 4 numaralı Encanto diyorum grubun uygunluğuyla birlikte. Daha sonrasında 6 numaralı Atıcı Bey. Atıcı Bey için de grup çok müsait. Atıcı Bey de eski Atıcı Bey değil ama grup çok müsait. Son olarak da 5 numaralı Silver Horses demek istiyorum. Silver Horseso demek istiyorum. Son koşusunu kazandı. Maiden'dan çıktı. Uzun mesafeli bir koşuydu. 2100'dü. Bugün yine özellikle My Pride ve Punk Mahal'in eksik koşması durumunda devreye girebilir. Sıralama tekrar edecek olursak eğer 2 numaralı Punk Mahal, 1 numaralı My Pride, 4 numaralı Encanto, 6 numaralı Atıcı Bey ve 5 numaralı Silver Horseso demek istiyorum.
Arkadaşlar herkese bol şans demek istiyorum. Kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese bol şans.